Herkese merhaba. Bugün yanımda Merve var. Merve ile çok eğlenceli bir şeyler çekeceğiz. Bir tane böyle şarkı tamamlama challenge'ı tarzı bir şey yapıyoruz.
Yapıyorum.
Yani biraz değişik çünkü kendi kendimize ürettik gibi oldu.
Evet, öyle oldu.
Yani gerçekten.
Değiştirdik biraz, evet.
Evet. İkimiz de sırayla bir şarkının sözlerini söylemeye başlayacağız ve bir diğerimiz de bu şarkıyı tamamlamaya çalışacak. Yine şarkı söyleyerek. Bilemeyen de cezalandırılacak. Yani şarkıyı söyleyen taraf bilemeyeni pastaya dönüştürmeye çalışacak. Önümüzde bir sürü pasta malzemesi var.
Bir sürü.
İnanılmaz inanılmaz şeyler var <laughs> gerçekten. Ve tamamını üstümüzde kullanacağız. Kimin başlayacağını nasıl seçiyoruz? Tamam, yapalım.
Taş kağıt makas yapalım. Tamam.
Anlaştık. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Yeah!
<laughs> İlk başlangıçta çok zor olmasın.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Bir ara çok popüler olan bir şarkı vardı. Hani bensiz bir hiçtin, nefes bile almak zor derdin.
Bu şarkıyı biliyorum, bir dakika. <laughs> Bir dakika. Bir dakika. Şu an stres alındır. Hani bensiz bir hiçtin, nefes bile almak zor derdin.
Biliyor.
Ben senin her şeyindim, yalan, yalan.
Yalan, hayır, tamam.
Hepsi bildi. <laughs>
Evet. <laughs> Çok kolay başlamışım.
Tamam, tamam. Şimdi sıra bende.
Evet.
<laughs> Ben.
Kolay, kolay.
Tamam, kolay.
Lütfen. Bekliyorum.
Bunu kesin biliyorsun. Yani birazdan söyleyeceğim, kesin biliyorsun. Ağlamadan ayrılık olmaz.
Dı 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 dı, yaşanmaz.
<laughs>
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. <laughs> Bir dakika Serdar Ortaç. <laughs>
Hayır.
Bir dakika, bir dakika. Ağlamadan.
Serdar Ortaç dedi.
Ay, bir dakika, tamam.
Tamam.
Şş, aramızda.
Tamam.
<laughs> Ağlamadan ayrılık olmaz. Kendi düşen ağlama. <laughs>
<laughs> Öyle bir şey asla yok şarkıda. Asla yok.
Bir dakika.
Oo.
O da biliyor. O. <laughs>
<laughs>
Sayılmıyor değil mi?
Evet, sayılmıyor. Çok özür dilerim Pol.
Ağlamadan. Abi yok.
Yok mu?
Başlıyor musun?
Başlıyorum. Canım saçlarına.
Hazırım.
Dur bir dakika. Bunu şöyle sıkacağım galiba. Ay. <laughs> Çok tatlı oldu. <laughs>
Bu duruyor böyle. <laughs> Ya bildiğine eminim.
Tamam.
Başını biliyor musun? Ona emin değilim. Ama başından başlayacağım.
Tamam. Tamam.
<laughs>
<laughs>
Hazırım. On a dark desert highway, cool wind in my hair.
Tabii ki biliyorum da sözlerini bir dakika. Birazcık tabii ki biliyorum ama ezberimde yok.
Bildiğine eminim. Evet ama kusura bakma.
<laughs> Birazcık daha söyle, dur.
<laughs> Çok bilindik bir şey.
Birazcık daha söyle.
On a dark desert highway, cool wind in my hair, warm smell of colitas.
Hotel California değil mi? Okuyor bu buradan. Almış lyrics'i.
Hayır, biliyorum şu an.
<laughs> Hotel California lyrics oradan oku.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Hayır, ezbere de biliyorum.
Tabii ki ezberimde yok. Tamam, sen de mi krem şanti?
Ben de krem şantiden başlayacağım.
<laughs> Hayır.
Bir zemin hazırlamak istiyorum pastaya.
Aa. <laughs>
Ama bir dakika, nereden sıkılıyor?
Aa, hayır, iğrenç bir his.
Bir dakika. <laughs>
İğrenç bir his. Tamam, seninki çok tatlı bu arada, böyle yılbaşı şapkası gibi duruyordu.
Tamam hadi. Vlog diye duruyor.
Madem eskilerden gittin, madem o zaman ben de sana şöyle bir şey yapacağım. I gave you all the love I got you, gave you more than I could give. Gave you love.
Yalnız ben böyle bir şey bilmiyorum. <laughs> Sen ne kadar eskiye gittin.
<laughs>
<laughs>
Çok mu eski?
Hiç yani sıfır.
Hiç sıfır mı? Tamam. Bunu biliyorsunuz. Bence bütün herkes bilir bu şarkıyı.
Tamam, özür dilerim.
<laughs> Hayır, saçmalama.
Bilmiyorum. <laughs>
Şimdi ben bu pastacılık yapımında tabii ki profesyonel değil, amatör. Şu şeyleri kullanmayı çok seviyorum.
Tamam.
Önümüzde yılbaşı.
<laughs>
<laughs> Yani yılbaşı ağacı olabilir.
Neler çizeceksin görmek istiyorum. <laughs>
Şöyle.
Ya gıdıklanıyorum. <laughs>
Gıdıklanıyorsun ve yüze olmuyor arkadaşlar, bu kesin bilgi. Aa, çok tatlı oldun. Çok tatlı. Bir saniye, bir de ona şey yıldızını yapayım. Çok tatlı.
Nasıl oldu?
Çok tatlı.
<laughs> Ben gerçekten çok kolay hazırlamışım, bunu fark ettim.
De.
Çok kolay, bir ara çok popüler olan bir şarkı vardı.
Tamam. <laughs>
When I'm gone, when I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. Ben söyleyememiş de olabilirim.
Şimdi hiçbir fikrim yok şu an.
Nasıl ya? Bir ara deli popülerdi. Hatta hatırlatayım mı bir şeyi?
Hatırlat.
Böyle kaplı bir şeyler yapılıyordu. Hatırladın mı?
Hayır.
Böyle <laughs> bir tane böyle ritim tutma şeyi oluyordu.
<laughs>
When I'm gone, tın tın tın, when I'm gone, you're gonna miss me when I'm...
Ha, şey anladım. Konsepti anladım da klibi mi bu dedin?
Hayır, bu şarkıya yapılıyordu hep o kap şeyi.
Hiçbir fikrim yok.
Bir daha söyleyeyim mi? <laughs> Belki bir şarkı <laughs> zorluyorum.
Tamam. <laughs> Zorluyor ama hiç mi?
When I'm gone, when I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone.
Tamam. Yani tanıdık geliyor şarkı da ben onu hep değiştiriyordum radyoda yani. <laughs>
<laughs> İşte senin hatan.
Aa, soslar olmasın. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Aa, o zaman soslar. <laughs> Şu yüzüğünü alayım.
Sen şaka. Sen şaka. <laughs>
<laughs> Bir dakika.
Allah. Evet bunu at.
Ay, bir dakika, bir dakika.
Ah. Batsın batsın.
Bıyık olsun.
Bıyık oluyor mu ki?
Oldu.
Oldu mu? Boyunca nasıl ceza, bir de çikolata yiyorum sürekli.
<laughs>
Unuttun tabii, sen saçını düzeltecektin değil mi? Daha zor bir şey. Aa tamam abi, daha zor yapacağım.
Hayır tamam, bir dakika. Kolaydan sonra gittim.
<laughs>
Merve yapma.
Bak gene çok eskilerden nostaljik Türkçe bir parça geliyor.
Sonra Polina hiçbir şey bilemiyor.
Elimde Yine kalemim.
Şey diyeceksin sandım, kapında sorun değilim.
Dıdın dın. Yazıyorum
Ama yani.
seni sayfalara.
Nakarat kısmını söyle bir. Çok merak ettim.
Böyle zaten Rafet El Roman.
Ya tamam.
Herkes bilir.
Tamam.
Ama sen bilmediğin için ve bana bu kötülüğü <laughs> yaptığın için. Şimdi soslardan sos beğenip meyve şöleni mi dersiniz yoksa karamelli sos mu?
Karamel <laughs>
Bence meyve şöleni. Şimdi meyve şölenini şöyle yapıp bir hakkımız mı var?
Yo, doy doy. İstediğin şeye doyabilirsin.
Tamam.
<laughs> Şuradan meyve şöleninin aktığını hissediyorum.
Üstüne de <laughs> üstüne de birazcık.
<laughs>
<laughs> Şu anda şeyimi, hıncımı almış gibiyim.
Tamam, dur. Bir dakika, sen eskiler mi demiştin?
Evet.
Are you ready? <laughs>
<laughs> Ya sen Kaliforniya'da olayı bitirdin.
Madem eskiler diyoruz.
Hotel Kaliforniya'da.
Tamam, bir dakika, bir dakika. Madem.
Tamam.
<clears throat> Hazırım.
Başka eskim de kalmadı elimde.
Benim kaldı.
Kaldı mı?
Dur. Madem eski sevdalısın.
<laughs>
<laughs> Şu an melodisini hatırlamıyorum.
Çok... Ya kendi bilmiyor. Bakın görün işte.
<laughs> Hayır, biliyorum biliyorum.
<laughs>
Dönemem. Verdiğim sözden böyle çabuk dönemem.
Tamam.
Bir dakika.
Gideceğini bile bile devam edemem.
<laughs> Ya nasıl gönlüm bu hasret acısıyla artık seni sevemem.
Kaç kez yandı canım hasret acısıyla. Artık seni sevemem. Şu şarkıyı bilmeyen zaten hiç şarkı biliyorum demesin yani. Aşk olsun. Aşk olsun, aşk olsun.
Ya ben şu an çok...
Bunu kendime çok çok hakaret olarak aldım ve de
<laughs> Bir dakika, sen niye hazırlanıyorsun? Sen bana sormadın ki. <laughs> Sen niye bana ceza?
sen bana <laughs>
<laughs> Ya hazırlandı, bana ceza yok. <laughs> Neden yani?
o kadar alındım ki.
<laughs>
<laughs> O kadar üzerime alındım yani bu şarkıyı bilmiyorsun demene. Bak hazırlanıyorum.
Tamam hadi içinde kalmasın. Hani.
<laughs> Tamam. Bir tane. İki tane böyle iki renk koyacağım. Okey. <laughs> Bu şarkıyı biliyorsun.
Yani sen her bu şarkıyı biliyorsun <laughs> dediğinde.
Ya bunu kesin biliyorsun. What do you mean? Dın dın dın.
I just say yes, what do you mean? Ya, sayılmıyor mu?
Dın dın dın. Sayılır ya. Ama orası çok zor bak ben bile yazdım buraya.
Sayılır yani. Evet, işte United, yes, I say no, what do you mean?
When you nod your head yes, but you wanna say no, what do you mean? Nın nın nın. Bu arada Justin Bieber hayır. <laughs>
Bu arada Justin Bieber hayır.
Ay şu an çok korkuyorum hakikaten.
Hazır mısın? Ya aslında bir şey diyeceğim, biliyor olabilirsin ama biraz arabesk gireceğim.
Hadi bakalım.
<laughs> Tamam. Bir dakika. Saçma sapan Bir dakika, baştan gireceğim. <laughs> Bir dakika. Bir dakika.
<laughs>
<laughs> Bir dakika.
Senden çocuğum olsun istiyorum da.
Hayır, hayır.
<laughs> Öyle bir şey bekliyorum en sonunda.
Saçma sapan cümlelerden, hayatımı mahveden gülmelerden.
Ya çok tanıdık geliyor da.
Biliyor olabilirsin, bu ara çalıyor. Saçma sapan cümlelerden, hayatımı mahveden gülmelerden.
Duydum takside falan giderken.
Böyle değil tabii ki de şarkı.
Sen rock'a çevirdin onu.
<laughs>
<laughs> Aa, gelmeyecek.
Tamam biraz.
Hiç yani duyduğuma çok eminim.
Gerçekten mi?
Böyle takside falan giderken ama hiç hakim değilim.
Duymuşsundur. Evet.
Ah.
Üstüne o zaman ben şimdi yani birkaç hakkım var değil mi?
Tabii ki istediğin kadar. Biz az yapıyoruz.
Tamam, o zaman bir baz yapalım. Bir dakika. Şöyle şey pompon yapacağım.
Oh bitti zaten, bitti. <laughs>
Hayır, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lütfen, come on, lütfen.
Bitti yani. Aman tanrım.
Bir dakika.
Anlatamam. Size anlatamam.
Biraz da şunlardan ekledik mi?
Ah, şimdi anlatamam.
<laughs> Nasıl hissediyorsun?
Ağzıma çikolata giriyor bir anda. Bu şarkıyı %1 milyar biliyorsun ama dünyanın en zor şarkısı.
Evet, biraz.
Onu söyleyeyim. Bak %100 biliyorsun <laughs> ama dünyanın en zor şarkısı.
Yine yabancı geliyor o zaman.
Yabancı. I took a pill in Ibiza.
Biza. Tut.
<laughs>
Ben bu şarkıyı bir ara o kadar seviyordum ki.
Ama.
To see. Yani come on.
Aa.
Yani ben şarkıyı biliyorum.
Şimdi kremaları <laughs> geri atıyorum kremaları.
Gerçekten çok seviyordum. <laughs> Ben biraz öne doğru.
<laughs> Geri atıyorum, böyle böyle geri atıyorum öyle düşmesin diye.
Ay bir dakika. Ay bir düzelteyim dedim iyice.
Çok konuşma, çok konuşma hadi.
Yani ama sözleri çok zor o şarkının.
You are dead to me.
<laughs> Marshmallow düşüyor.
<laughs> Tamam, senin de bana yaptığın gibi, bir saniye dur. Senin de bana yaptığın gibi yapacağım tabii ki. Aşırı zevkli. <laughs> Aşırı zevkli.
Çok, kafamda şu an bir ağırlık var. <laughs> Ağır yani.
Aşırı zevkli. Bunu evde deneyin arkadaşlar. Şimdi bundan sonra yiyelim bu arada, günah ya yani.
Evet.
Yenir gayet sonuçta.
Bence de yenir. <laughs> Yani.
Evet.
<laughs>
<laughs> Karamel sos bu arada benim en sevdiğim.
Ay yok.
Aman tanrım. Bunlar durmayacak.
Durmayacak.
Durmayacak. Tamam. İki tane şuraya M&M's yapıştıracağım.
Tüh bak, tüh, görüyor musun?
Bunlar durmayacak.
Şu an alnıma M&M's mi yapıştırdın?
Hayır, yapışmadı, yapışmadı.
<laughs>
<laughs> Polina.
Böylece <laughs> bu videonun sonuna geldik. Her yerim, şu an gerçekten her yerim pasta.
Ah.
Evet, <laughs> şu an iptal yani.
İptal.
Ne söylemek ister?
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ya asıl sen çok tatlı gözüküyorsun.
Sen çok tatlı görünüyorsun.
Bence aşırı tatlı.
Aa.
Hansel ve Gretel'in evinden kaçmış küçük kız gibisin. <laughs> Ay dur düştü, bu da düştü. Dur yakaladım.
Kim kazandı?
Evet, onu saymayı unuttuk.
Kazanan var mı?
Onu saymayı unuttuk.
<laughs> Bir dakika. Ne kadar çok koyduysan artık.
<laughs> Ama galiba yine de ben daha çok bildim.
Evet, sanırım öyle. Yani dostluk kazansın Merve.
Dostluk kazansın.
Tamam.
Dostluk, benimki çalışmıyor. Dur, haksızlık, haksızlık, benimki çalışmıyor.
<laughs>
<laughs>
Bu arada Merve'nin kanalında da
Çok güzel bir video çektik, evet.
<laughs> çok güzel. Gerçekten <laughs> gözüm açılmıyor.
Benim de şu anda. Bakayım, ay dur.
Gözüm açılmıyor.
Yanmasın gözün. Ha tamam.
Yok yok. Merve'nin kanalında gerçekten güzel bir video çektik. Onun kanalına da şuradan ulaşabilirsiniz. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi seviyoruz.
Hoşça kalın.
<laughs>